Şuraya da kapattık mı? Evet, garajlı ev oldu. Bu bitti, bu bitti. Evet arkadaşlar, bunları almıyoruz. Şimdi bunları götürüyoruz. Neymiş? Tamam. Alıyoruz bloklarımızı. Şunu alıyoruz. Şunu alıyoruz. Şunu alıyoruz. Başka bir şey, başka bir şey almıyoruz. Bundan, yani o üstteki şundan. Bundan başka almıyoruz. Bir de şundan alıyoruz. Şundan. Bir de şundan. Tamam arkadaşlar. Bir de kar bloğu ne yapacağız? Allah'ın aşkına kar bloğu ne yapacağız? Adam ne kar bloğu aldı? Kar bloğu. Arkadaşlar şu sıcak hava var ya. İşte Minecraft'ta eritir bu kara. Evet şöyle. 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 Tamam, dört tane yeter. Zaten. Şunu koyuyoruz buralara. Cam için. Yok, çimenden cam mı olur? Arkadaşlar adam bir de çimene, aç çimenine demiş ki cam. Kar koyuluyor şuradalara. Arkadaşlar ben bu videoda karı sevmedim. Arkadaşlar şunlar da beyaz gibi gözüküyor. Bana beyaz geldiler. Onlar da kar sanıyorum ha. Bir şey daha kar sansam tablet yanacak yani.
Şunu da şöyle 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 şöyle. Şuralarda şunu koy dolduruyoruz. Şöyle şöyle. Lan git git lan. Arkadaşlar videoda koyun mu gelir ya? O ses neydi ya? Evet arkadaşlar şöyle şöyle şöyle. Arkadaşlar siz bu evi beğendiniz mi? Ben hiç beğenmedim. Şurayı şunu dolduruyoruz. Hiç sevmedim ben bu evi. Siktir git lan ev. Hey siktir git ev. What the what the what the. Üstün karla mı yapacağız ya? Bir de üç tane farklı bloklar koyacağız. Arkadaşlar bir şey soracağım. Hani bu kar üstte ya. İşte. Erir yani bu kar. Bir de hepsinden üç tane koyuyoruz. Bundan da dört tane koymalıyız. Yapacak bir şey yok. Zaten oyunda böyleydi. Tahtadan dört tane koyuyormuşmuşmuşmuş. Şuraya da başka bir şey koyuyormuşmuşmuşmuş. Yani bu ne? Sırf, sırf insanlar da benim de benim yaptıklarımı yapacaksınız tamam mı diye abartmışlar ha. Arkadaşlar like atıp abone olun be. Bak sizin için çekiyoruz. Zaten çok zor yapıyoruz. Evet arkadaşlar bitirdik şu evde. Şimdi başka bir şey alıyoruz. Kom Kum! Arkadaşlar biraz adamlar saçma bir şey koy ya koymuşlar bloklardan. Buz ne yani? Buz ne? İnsan buzda arkadaşlar üşür ya. Ne yapsak ki? Şundan bak şu bu koyunuyor. Arkadaş bu ko bu ko bunu bil bu koyunuyor mu? Yorumlara yazın. Arkadaşlar bu ne? Bu nerede koyunuyor yazın.
Evet arkadaşlar şöyle. Bu nedir arkadaşlar? Arkadaşlar bu koyunuyor. Bunlar tek... Lan! Kum. Kumu bilenler çok var. Yani adam neden şimdi kum istedi? Arkadaşlar adam neden kum istedi? Ben çok şaşırdım. Şunu koymadım. Şunu şöyle koyuyorduk. Sonra buz. Akşamlar buzu koruyor. Şundan koyuyoruz. Kafes midir nedir artık? Cam mıdır? De burayı full bununla doldurduk ha. Ateş koyacağız. Şimdi o buz eriyecek. Arkadaşlar gece olması çok sıkıntılı. Arkadaşlar şimdi erir ha bu. Ne dedi? Yok. Bir de arkadaşlar orası güvenli olmaz bununla. Böyle değil zaten orası. Taş koyuyorduk zaten oraya. Buralar, şu taraflara taş koyuyorduk. Buz koymuyorduk. Şimdi eriyecek buzlar. Arkadaşlar ben perişan. Arkadaşlar şöyle orada şeyden koyuyorduk. Hı. Arkadaşlar bu biraz küçük bir ev. Adamın yaptığı ev küçük. Yani ben olsam arkadaşlar büyük ev yaparım. Yuh.
Yanıyor. Arkadaşlar insan böyle bir ev yapmış ya. İnsan böyle ev yapmaz, benden söylemesin. Yani arkadaşlar bilerek kuyduruyoruz. Burada arkadaşlar on yıldır sizde video çekmeliyim. Zaten ben sizi çok seviyorum. Kendi alemi siz, yani benim alem sizsiniz. O yüzden sizi çok ama çok seviyorum. Siz benim koskoca bir Siraç ailesiniz. En güçlü kişi benim. Beni hiç kimse öldürmez. Ben siz biz Siraç aileyiz, aile, ailesiyiz. Hiçbir şeyden korkmayız ve hiç kimseden küsmeyiz. Hiç kimseyi bırakmayız. Tek başına bırakmayız. Biz Siraç ailesiyiz. Neyse arkadaşlar bunu da söylemeyeyim. Şöyle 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 şöyle. Yani arkadaşlar biraz saçma oldu. Şimdi merdiven ne alaka? Merdiven koyacağız bir de ya. İnşallah budur. Ha, zaten buydu ya. Şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Arkadaşlar buralardan zaten çıkamıyorsunuz. Aa, çıkabiliyormuşuz. Çünkü merdiven koymuşuz. Hı. Hı. Çıkamıyoruz. Çünkü ben merdiven koydum oraları. Yani biraz arkadaşlar saçma olmuş. Yok, oraya da koyuyoruz. Şöyle. Arkadaşlar burası biraz merdiven gibi oldu. Tamam. Bir şey alıyoruz. Buna. Farklı blok. Tahtadan. Şöyle yapıyoruz. Aslında Allah. Tam şöyle yaptık. Daha sonra şöyle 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 şöyle. Şöyle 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 şöyle. Daha sonra şöyle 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 şöyle.
Şöyle, şöyle. Tamam. Akışı biraz saçma bir ev oldu. Daha sonra şöyle uzatıyoruz. Tamam. Şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Evet arkadaşlar. Böyle bir ev oldu. Bakın bakın buradan içerisi gözüküyor. Hello ev. Toplamdan kaç tane ev yaptık? bir, iki, üç, dört. Toplamdan dört tane. Yuh, bu iki katlı bir ev. Şunu, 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 şunu. Şu, alt şu bu ne? Hediye gibi bir şeye benzet, benzettim ben. Arkadaşlar bu galiba havuzlu ev. Bakın arkadaşlar şöyle. Bakın burayı şöyle kapatıyorduk. Orası da gerisi. O tarafın gerisi de e, havuz. Ama biz havuzu böyle bir havuz yapmayacağız. Şöyle doldur doldur. Şu, şuraları kapatalım. Kolay çıkınsın. Hey George versene George. Omuz Michael ben dedik.